Evet Rüya, bir de şey alsaydın. Evet, 5 tane oldu. Gel bakalım, koy şuraya sandalyeye. Sayalım anneciğim. 5 tane oldu. Sen kendin de şöyle kal. Şimdi de kamerayı alabilirim.
Bir.
Ne ben ne seviyormuşum? Bunu tamam. Böyle ver bakayım.
Seviyor musun?
Dan kek diyor. Hayır. Hiç sevmem. Devam et. Snickers çikolata doğru ama onu biraz ezmişler belli ki ne. Birisi ki ezmiş onu. Bunu da seviyorum. 2 puan. Bir de bunu seviyorum. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Çok çok seviyorum. Şimdi buradaki yanlış olanlar bu. Bir de var mı başka?
Yok.
Yok. Sadece bu yanlış. Aa, sadece o yanlış. Koş yerine koy anneciğim. Koş. Evet, gel bakalım. Dur, montumuzu alalım. Gelsene. Rüya. Gel anneciğim.
Bana da bir tane versene ondan.
Tamam, vereceğim. Şimdi şöyle bir şey. Sen şimdi 3 tane doğru bildiğin için sen kendine istiyorsan yoğurt da alabilirim o yapışkan olanlardan. Hani vardı ya, buzdolabına yapışıyor. Hadi gel bakalım. Bak, oyuncak demedim anneciğim. Abur cuburumuzu alalım. Bu bugünkü oyunumuzu bitiriyoruz. Tamam Meleğim? Hadi bakalım, seç bakalım.